Köyünüze, bahçenize veya şehrin içinde kendinize doğal bir ev yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Daha önce bir ev yaptırmadıysanız ve mimari, inşaat, doğal malzemeler gibi konulara yabancıysanız işte bu video tam da size göre. Çünkü adım adım doğal bir ev yaptırmanın kolay ve uygun yöntemlerini sıralıyoruz. Her şeyden önce malzeme ve bütün diğer etkenlerden bağımsız olarak nasıl bir ev istediğinizi hayal edin. İki katlı mı? Tek katlı mı? Kaç odalı? Odalar ne şekilde ve büyüklükte olmalı? Kendinize özel farklılıklar talep ediyor musunuz? Avlulu mu? Bahçeli mi? Güneş, su ve benzeri kazanımları olan bir ev mi? Bunları düşünmeniz işe başlamanın ilk adımı olacak ve karşılaştığınız her adımda size yardımcı olacak fikirler sağlayacak. Evinizin doğal bir ev olmasını istiyorsunuz ancak malzemeye karar veremediniz mi? Kerpiç, taş, ahşap ya da saman. Doğal evi tek bir malzemeden inşa edilen bir yapı olarak düşünmeyin. Doğal ev, uygun doğal malzemelerin doğru şekilde bir araya getirilmesiyle ortaya çıkar. Bu malzemelere ise evinizin biçimi, bütçeniz ve bazı başka istekleriniz yön verir. Yine de örneğin kerpiç bir ev istiyorum diyerek yola çıktıysanız, kerpiç ana malzeme olarak düşünülebilir. Doğal bir ev talep ediyorsanız malzemeyi çok da dert etmeyin. Önemli olan düşündüğünüz evin doğal şekilde inşa edilmesi. Uzmanlar doğru malzemelerle evinizin ihtiyaçları ve biçimi doğrultusunda size öneriler yapacak ve yardımcı olacaklardır. Nasıl bir ev istediğinizi hayal ettikten sonra sıra eviniz için ayıracağınız bütçeye geliyor. Bütçe planlamasının ilk adım olması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ancak şunu unutmayın. Hayal paradan daha kıymetlidir. Aynı zamanda bütçenizin yetersiz olduğunu düşünüp gerçekleşebilecek hayallerden vazgeçmek gibi bir yanılgıya düşebilirsiniz. Oysa hayaller bütçeye göre şekillenebilir. Yani örneğin üç odalı bir ev istiyorsunuz ve bütçeniz yetersiz. Bu durumda başka bazı etmenler üzerinden eviniz üç odalı olarak inşa edilebilir. Bütçe irtibata geçeceğiniz uzmanlara fikir vermeniz açısından ve daha sonra karşılaşılacak parasal sürprizlerden uzak olmanız açısından önemli. Buraya şöyle bir not düşmek gerekiyor. Birçok insan ev veya doğal ev inşa ettirmeye yabancı oldukları için ucuz olduğunu veya pahalı olduğunu düşünerek konuya yaklaşıyor.
Örneğin saman ev kelime itibariyle ucuzluğu çağrıştırdığı için talep eden çok oluyor. Burada mesele para olmamalı. Önemli olan kendinize içinde güzelce yaşanacak bir doğal ev yaptırmak istemenizdir. Maddiyat ilk sırada değildir. Arsanız şehirde, köyde veya kırsalda olabilir. Devlet kurumlarının bina inşa etmeniz için verdiği izinleri bilmenizde fayda var. Üzerinde hiç yapı olmayan bir arsa ile bina olan arsalara devletin tutumu farklıdır örneğin. Çünkü bazen mevcut bulunan bir yapı tamir edilmek suretiyle yeniden inşa edilebilir. Ya da bazı yerlerde belediye yerine il özel idareler ve muhtarlar da inşaatların izinlerini vermektedirler. Evinizi hayal ettiniz, bütçenizi planladınız, yapı inşa izinlerinizi öğrendiniz. Şimdi sırada bir profesyonelle irtibata geçmek var. Doğal yapı inşa ettirecekseniz mutlaka doğal yapı konusunda uzman bir mimar ile irtibata geçmelisiniz. Çünkü doğal yapı her ne kadar inşa etmesi kolay gibi dursa da çok önemli püf noktalar barındırır. Yapının sağlamlığı ve uzun vadede bakım istememesi ve konforlu olması buna bağlıdır. Mimarla ne zaman irtibata geçmeniz gerektiğine gelince, evin planlaması, tasarlanması ve eğer gerekiyorsa belediyeye sunulması vakit isteyen aşamalardır. Daha nitelikli sonuçlar için en az üç dört ay önceden mimarla irtibata geçmekte fayda var. Bu süre daha geniş olursa mimarın sizi tanıması, isteklerinizi anlaması ve proje üzerine beraberce konuşulması açısından daha yararlı olur. Eviniz planlanıp tasarlandı ve ilgili kuruma sunuldu. Şimdi ise sırada inşaat ve şantiye planlaması var. Bu noktada biz S D M İ M olarak dileyene proje, dileyene inşaat danışmanlığı, dileyene ise anahtar teslim iş yapıyoruz. Burada önemli olan sizin işi üstlenmek istemeniz veya istememeniz. İşin içinde bulunmak istiyorsanız dahi bir doğal yapı uzmanından tam zamanlı veya en azından bazen danışmanlık istemeniz evinizin doğru şekilde inşa edilmesi açısından önemli. Unutmayın, doğal yapı hem içinde yaşayacaklar hem de dünyanın geri kalanı için en doğru ve sağlıklı seçimdir.